Şimdi ortada bir çocuk var. E çocuk varsa anne de olmalı. Eğer biz uygun bir anne adayı bulacak olursak Mazhar böylelikle bu vesileyle evlenmiş olur.
Diyorsun.
Evet, evet diyorum, diyorum. Ama bu anne adayı kesinlikle salak birisi olmayacak.
Yani Reyhan dışında başka birini bulmamız gerekir diyorsun.
Ha, ha, işte aynen öyle. Ama bu Reyhan'ın dışında biri olacak.
İyi ama abim senin portföyündeki bütün kızları reddetti. Yeni gelin adayları bulman gerekecek.
Evet, bu konuda şansıma güveniyorum. Rastgele birisine telefon edeceğim ve telefona çıkan kıza durumu anlatıp benim Mazhar'ımla evlenir misin diye soracağım.
Öf ya, öf ya! Ay! Allah Allah ya! Ay! Ne biçim ayakkabı bu ya? Bir de ucuz, ucuz ayakkabı alırsam var ya!
Çalıyor çalıyor. Bakalım kim çıkacak?
Al işte ucuz ayakkabı aldık, yürüyemiyorum. Geldim! Geldim! Allah Allah, yürüyemiyorum ya! Allah Allah, açamıyorum ya! Alo, buyurun, ne istemiştiniz?
İyi günler küçük hanım. Eğer bekarsanız ve evlenmeyi düşünüyorsanız e, size bir teklifim olacaktı.
Ee, nasıl bir teklif acaba bu teklif?
E, benim bir oğlum var. Onun da küçük, şipşirin bir kızı var. Hem oğluma eş hem de torunuma anne olmayı düşünürseniz eğer size oğlumla evlenmenizi teklif edecektim.
Ha! Ee, kabul ettim bile Menkıbe Hanım teyze. <laughs>
Aa, Reyhan, Reyhan, sen misin yoksa?
Evet, ta kendisi benim Menkıbe Hanım teyze. <laughs> Teklifiniz için çok teşekkür ederim Menkıbe Hanım teyze. Siz hemen nikah memurunu arayın, ona haber verin, hazır durumda beklesin. Ben de onunla evleneceğim. Mazhar'la evleneceğim Menkıbe Hanım teyze. Söz veriyorum size. E, Menkıbe Hanım teyze, ben de hemen gelinliğimi giyip geliyorum. Tamam mı Menkıbe Hanım teyze? Canım Menkıbe Hanım teyze, güzelim Menkıbe Hanım teyze anneciğim. Menkıbe!
Hayır, hayır. Gelme sakın. Gelme. Otur oturduğun yerde salak. Bana bak, bir daha da her aradığım telefonu öyle yırtık çoraptan çıkar gibi çıkıp durma, anladın mı?
Çıkmam Menkıbe Hanım teyze. Aa, kapatmış Menkıbe Hanım teyze.
E bu kadar olur yani. Çıka çıka şansımıza Allah'ın salağı Reyhan çıktı.
Diyorsun.
Diyorum.
Ben de buna salak şansı diyorum. Yani salak Reyhan'ın şansı diyorum.
Bu sefer sanki böyle inşallah Mazhar'ıma uygun birini bulacakmışım gibi bir his var içimde.
Diyorsun.
Diyorum ve herhangi bir numarayı çeviriyorum. Üçten başlayalım. Yedi. Ah, çalıyor çalıyor.
Alo, ben Reyhan.
Ah, ah, ay, Reyhan, ay, gene mi sen?
Alo. Alo. Allah Allah ya. Sapık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.